Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde senen sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehrene, ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları, alsan da şu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda, şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varlığı altında hüda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem emeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde.